Ben Hülya Ayık, hasta tutuklu Devrim Ayık'ın annesiyim. Devrim bildiğiniz gibi hasta bir insan, Crohn hastası olan bir insan ve tedavi edilmiyor. Cezaevinde olduğundan kaynaklı tedavi edilmiyor. Devrim de 2012'den beri yakalandığı bu hastalıkta iki defa ameliyat oldu. Biri cezaevindeyken, biri dışarıdayken iki defa ameliyat oldu. Ve toplamda 1 metreye kadar bağırsağı alındı Devrim'in. Şu an tekrardan bağırsaklarda ciddi derecede çürümeler başlamış ve tedavi edilmesi gerekiyor. Tedavi edilmesi dönüşü olmayan hasarlar bırakacak. Bunda çürüyen bağırsakların tümünün alınması gerekiyor. Hatta bunun sonucunda torbayla da kalabilme ihtimali de vardır bu hastalığın. Çok geç olmadan Devrim'in tahliye etmesini, tedavi edilmesini istiyorum. Hiçbir annenin gözü cezaevi yollarında kalsın istemiyoruz. Gerçekten anne olarak bütün yetkililere sesleniyorum. Başta hasta tutsakları tahliye edilmesi gerekiyor. Etmiyorsanız da tedavi etmeniz gerekiyor. Tüm halkımıza çağrımızdır. Lütfen sesimize ses olun. Başta Devrim olmak üzere tüm hasta tutsaklarımıza ses olalım. Tabipler Birliği'nden, İnsan Hakları Dernekleri'nden, İnsan Hakları Vakfı'ndan herkese çağrımızdır. Başta hasta tutsaklar olmak üzere tüm tutsaklarımıza ses olalım. Devrimin de sesine ses katalım. Hiçbir annenin yüreği yanmasın. Cezaevlerinden tabutlar çıkmasın.
Merhabalar, ben Devrim'in babasıyım. Eşimin de dile getirdiği gibi Devrim 2015'ten beri uyduruk bahanelerle bu hasta haliyle cezaevinde çok kötü koşullarda cezaevinde aralıklarla bırakılıp tekrardan uyduruk bahanelerle gizli tanık ifadeleri esas alınarak tekrardan cezaevine alıyorlar. En son Ocak 2021'den beri tekrar bu bahaneyle 6 sene önce birisinin ifadesi esas alınarak tekrardan cezaevine konuldu ve o verilen ifade, verilen tarihte Devrim yine cezaevinde. Bu mahkeme bunu göz önüne almadan 3 ay daha ertelendi. Temmuz 5'ine kadar Devrim'in mahkemesi ertelendi ve şu an bu pandemi bahanesiyle gerçekten Devrim şahsında bütün siyasi tutsaklara böyle çok pis bir ortamda tek tek hücrelere konularak, yani işkence içerisinde, tecrit içerisinde tecrit uygulanıyor. Bu Devrim'in de hastalığı zaten Çok güzel ortamlarda, hijyenik ortamda beslenmesine dikkat edilerek yaşanması gerekiyorken bizi aradığında gerçekten bizim içimiz parçalanıyor. Yani çok kötü koşullarda bir sıcak su bile, bir çay bile haftalardır içemiyor. Yani yaklaşık 3 ay, 3 ayı geçti cezaevindedir. Hep işte bu pandemi bahane edilerek hücrelerde tutuluyor. Çok zor koşullarda şu an. Hastalığı tekrardan nüksetmiş ve Nisan başında hastaneye gidip filmi çekildiği zaman doktorların acilen müdahale edilmesi gerekiyor şeylerine rağmen, raporlarına rağmen hala cezaevinde bir tedavisi başlatılmamış ve verilmesi gereken yemekler verilmediği için cezaevleri de yapılan çok kötü koşullarda anlattığına göre yapılan yemeklerin aşırı derecede rahatsız ettiğini ve tuvaletten hiç çıkmadığını, yani zaten her tuvalete gittiğinde kan attığını ve şu an burnundan bile kan geldiğini söylüyor. Onun için durumu gerçekten çok ciddidir. Onun şahsında ben de annesi gibi yani ne istiyorsunuz bu çocuklarda? Bu hasta insanlardan ne istiyorsunuz? Daha dün bir tane cenaze Tarsus cezaevinden çıktı. Yani çıkmasın artık tabutlar cezaevinde. Bu insanların sesine ses olalım. Bütün duyarlı insanlarımızın, kamuoyunun gerçekten bu anlamda daha önceleri gibi biz defalarca dördüncü seferde cezaevine konuluyor. Biz bir kamuoyu oluşturuyoruz, bırakıyorlar 3-4 ay, 5 ay sonra tekrardan alıyorlar içeri. Hiçbir gerekçe olmadan gerçekten onun için yani bunların amacı onu orada öldürmektir. Başka bir niyet göremiyorum. Bir art niyettir. Onun için bu kamuoyunun, duyarlı insanların bize destek sunmasını, devrimin sesine ses olmasını ve gerçekten acil bir müdahale etmesini istiyoruz yani. Saygılar.